A ve X sayıları pozitif tam sayılardır. Yanda verilen bölme işlemlerine göre A sayısının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Ben şunu biliyorum, bölme ile ilgili kalan ifade bölenden küçük olmak zorunda. Yani x kare küçüktür ne olmalı? on iki. O zaman ben bunun büyük olmasını istiyorsam x'e en fazla değeri vermem lazım. X'in maksimum değeri ne olabilir en fazla arkadaşlar? dört olabilir mi? Olamaz. En düşük üç olabilir. Şey, en yüksek üç olabilir. Peki en düşük kaç olabilir? Normalde eksi üç diyebilirsiniz. Fakat pozitif tam sayılar dediği için ne yapabilirsiniz? Bakın sıfır da veremiyoruz. En küçük bir olabilir diyoruz. Peki x değeri üç olduğunda bakalım ne oluyormuş bizim işlemimiz. A'nın değeri nedir? on iki çarpı x artı üç artı kalan ifade, yani x kare. Bölen çarpı bölüm artı kalan ifade olması lazım. X değeri üç aldığı zaman hemen gidiyoruz. Diyoruz ki A eşittir on iki çarpı üç artı üç artı üçün karesi. O da eşittir on iki çarpı altı artı dokuzdan o da eşittir seksen birdir diyoruz. Gelelim minimum değerine, alabileceği en küçük değer nedir ona bakalım. A sayısı eşittir on iki çarpı bir artı üç, bakın x yerine bir yazıyoruz şimdi. Artı üçün karesi, pardon birin karesi değil mi? X yerine bir yazmamız gerekiyordu. Eşittir on iki çarpı dört artı bir, kırk sekiz, bir daha kırk dokuz yapar diyoruz. En büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Yani seksen bir eksi kırk dokuzu istiyor. Bunun da cevabı ne olacaktır? otuz iki olacaktır diyoruz. En büyük değerini istediği zaman x'e verebileceğimiz en büyük değeri veriyoruz. En küçük değeri istediği zaman x'e verebileceğimiz en küçük değeri veriyoruz. Sonra da zaten bölmede yerine yazıyoruz. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. üç olduğu zaman burası dokuz. Alt kere on iki yetmiş iki, dokuz daha seksen bir hızlıca. En küçük ne olabilir? bir demiştiniz. birin karesi bir. bir olursa burası dört. dört kere on iki kırk sekiz. bir de burada kırk dokuz. seksen bir eksi kırk dokuz direkt otuz iki cevabını yazabilirsiniz. A ve X sayıları doğal sayılardır. Yanda verilen bölme işlemlerine göre A sayısının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Şimdi kalan ifade yani x kare artı bir ne olmalı? on yediden küçük olmalı. Diyorum ki x kare artı bir küçüktür on yedi olmalı. Bir diğer tarafa attım. X kare küçüktür on altı olmalı. X'in alabileceği maksimum değer nedir? X'in alabileceği maksimum değer üçtür. Peki X'in alabileceği minimum değer nedir arkadaşlar? Doğal sayı olduğu için alabileceği minimum değer de sıfırdır diyoruz. Peki x üç olduğu zaman a ne olur ona bakalım.
A sayısı neye eşitti? A sayısı on yedi çarpı x artı iki artı kalan ifade, yani x kare artı bir. Doğru mu? A sayısı buna eşitti. Hemen getirip yerine yazalım. X üç olduğu zaman A eşittir on yedi çarpı üç artı iki artı üçün karesi artı bir. O da eşittir on yedi çarpı beş artı üçün karesi dokuz, bir daha on. O da ne yapar? seksen beş, on daha doksan beş diyoruz. Peki x değeri sıfır aldığı zaman ne olacak? Ona bakalım. A eşittir on yedi çarpı sıfır artı iki artı sıfırın karesi artı bir. Bakın şu yeşil olan kısımda yazan denklemde x yerine sıfır yazıyorum. Hemen geldim on yedi çarpı iki artı birden, o da ne yaptı? otuz beş. En büyük değer en küçük değerden kaç fazladır dediği için hemen doksan beş eksi otuz beşten cevabımız altmıştır diyoruz. X ve Y sayıları pozitif tam sayılardır. Yanda verilen bölme işlemine göre X sayısının alabileceği en küçük değer nedir? Şimdi ben bölmeye baktığım zaman bölünen değer olan x artı beş değeri neye eşittir? Bölen çarpı bölüm y eksi üç çarpı y artı bir artı kalan ifade. Peki kalan ifade ne olmalıydı? Bölenden küçük olmalı. Yani altı küçüktür y eksi üç olmalı. üçü diğer tarafa attığım zaman dokuz küçüktür y. Ben şimdi x ifadesinin en küçük olmasını istiyorsam y'ye en küçük değerini vereceğim. Y en küçük kaç olabilir? on olabilir. Getirip yerine yazıyorum. Y yerine on yazacağım bakın. on eksi üç çarpı on artı bir artı altı. Denklemi şöyle mavi yazalım burayı da. X artı beş. X artı beş eşittir. ondan üç çıktı yedi çarpı on bir artı altı. X artı beş eşittir yetmiş yedi ile altıyı topladığımız zaman seksen üç yapar. beşi diğer tarafa attığımız zaman eksi beş olarak gidecektir. yetmiş sekizdir diyoruz. X'in alabileceği en küçük değer. A ve B sayıları pozitif tam sayılardır. Yanda verilen bölme işlemine göre A sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Ben şunu biliyorum. Bölünen değer yani A eksi iki değeri eşittir ne olmalı? B artı beş çarpı B eksi üç bölen çarpı bölüm artı kalan ifade yani on üç. Bir şartım daha var. O da ne? Kalan ifade bölen ifadeden küçük olmalı. Yani on üç küçük olmalı. Neden? B artı beşten. beşi diğer tarafa atarsam eksi olarak gider bakın. on üç eksi beş küçüktür B. sekiz küçüktür B. Ben bu çarpmada bakın bu ifade A'nın küçük olmasını istiyorsam ne yapmam lazım? B'ye alabileceği en küçük değeri vermem lazım. B'nin alabileceği en küçük değer nedir? dokuz. Getirip yerine yazıyorum şimdi. B gördüğüm yere dokuz yazacağım bakın. Şöyle yazdım.
Hemen geliyorum. A eksi iki eşittir dokuz beş daha on dört çarpı dokuzdan üç çıktı altı artı on üç. Buradan A eksi iki eşittir altı kere on dört seksen dört yapar. Yazalım hadi. seksen dört artı on üç ne yaptı? X'in toplamı doksan yedi. Bakın A eşittir doksan yedi eksi iki buraya artı iki olarak gider. A'nın değeri eşittir doksan dokuz. A'nın alabileceği en küçük değer doksan dokuzdur diyoruz. A ve B sayıları pozitif tam sayılardır. Yanda verilen bölme işlemine göre A sayısının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Ben şunu biliyorum. A artı üç ifadesi yani bölünen ifade eşittir. Bölen çarpı yani on eksi B çarpı bölüm B artı üç artı kalan ifade yani beş. Bir şey daha biliyorum. Kalan ifade yani beş değeri küçük olmalı. Neden? Bölen ifadeden yani on eksi B'den. Ben eksi B'yi diğer tarafa atıyorum. Artı B olarak gitti. on vardı. Artı beş bu tarafa eksi beş olarak geldi. Buradan B sayısının ne oldu? beşten küçük olduğunu buldum. Peki ben bu ifadede A'nın büyük olmasını istiyor isem ne yapmam lazım? B'ye en büyük değerini vermem lazım. B'nin maksimum değeri ne olur? dört. Peki minimum olmasını istiyorsam ne vermem lazım? Minimum olmasını istiyorsam sıfır vermem lazım. Ama bana ne diyor? Pozitif tam sayılardır diyor. O zaman ne veririm bakın? bir veririm diyorum. Anlaşıldı mı? Pozitif tam sayılar dediği için buraya dikkat edin. Mesela burada da e, maksimumda çok uçurabilirdiniz olayı. Atıyorum eksi elli, eksi yüz gidebilirdiniz. B yerine bir sürü değer yazabilirdiniz. Neden? Çünkü eksili değer yazdığınız zaman burası çok büyüyecekti. Eksi sonsuz yazın mesela. Anlatabildim mi olayı? Büyüyor mu acaba? Değil mi? Büyümez. Hatalı bir çözüm olur. Aman ha, girmeyin ona. Neden? Çünkü burada eksiye gidiyorsunuz ama tamam burada pozitif sağlamış oluyorsunuz. Burada eksiden dolayı değer ne yapıyor? Çarpımı eksi oluyor. O hatalara düşmeyin. Neyse, klasik çözüm bilin daha iyi. Hiç kafanız karışmasın. Maksimum ve minimum değerleri buldum. dört verirsem demek ki B'ye A maksimum oluyor. bir verirsem minimum oluyor. Getirip dört değerini veriyorum önce. Maksimumu bulacağım bakın. A artı üç eşittir on eksi dört çarpı dört artı üç artı beş. A artı üç değeri eşittir. ondan dört çıkardım, altı yaptı. dört üç daha yedi yaptı. Artı beş. Buradan ne olur arkadaşlar? Şöyle yazalım. A artı üç eşittir. altı kere yedi kırk iki, beş daha kırk yedi. üçü diğer tarafa attığım zaman A'nın değeri eşittir kırk dört. A'yı buldum. Maksimum bu oluyor. Peki minimum ne olur ona bakalım. A artı üç değeri eşittir on eksi bir çarpı bir artı üç artı beş. Buradan A artı üç değeri eşittir ondan bir çıktı dokuz. bir üç daha dört artı beş. Buradan A artı üç eşittir otuz altı beş daha kırk bir. Buradan A artı üç eşittir kırk bir ise üçü diğer tarafa attığımız zaman A'nın değeri ne olacaktır? otuz sekiz. En büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır diyor. kırk dört eksi otuz sekiz o da eşittir altıdır diyoruz sevgili arkadaşlar.